Pülümür'de Karor Deresi'ndeyiz. 2 gün önce burada bir keçi vurulmuştu. Az ileride avcıların avladığı bir keçiydi. Ülkemizin doğal güzellikleri, ilimizin doğal güzellikleri, özellikle Pülümür bölgesi yaban hayatıyla olsun, florasıyla, faunasıyla zenginliği bundan almaktadır. Avcılığı ve özellikle av izninin verilmesini ve bu kaçak avcılığının aynı anlama geldiğini ifade etmek istiyorum. Bu yaban hayvanı kendi içerisinde kendi dengesini çok rahat sağlayabiliyor. Mutlaka birbirini etkileyen, birbiriyle beslenen bu yaban hayatına müdahale etmek, bu avcılığa izin vermek, gerekse kaçak avcılığın önüne geçmenin bir sorumluluk duygusu içerisinde önleminin mutlaka alınması gerektiği inancındayım. Bizlere hiçbir zararı olmayan, bizlerden hiçbir beklentisi olmayan bu hayvanlara bizim bu şekilde davranışımızın doğru olmadığını, bir karıncaya bastığımız zaman nasıl bir acı hissediyorsak, nasıl bir insanlı bir duyguyla rahatsız oluyorsak, bu hayvanlara da o gözle bakıp sahiplenmek, bunların güzelliğini görebilmek en güzel şey olmalı. Bu duyguyla hareket ederek bu keçileri vuran avcıları şiddetle kınıyorum. Keza aynı şekilde ava izin vermenin de aynı bakış açısıyla görülmesi gerektiğine inanıyorum. Şiddetle kınadığımı ifade etmek istiyorum.
10 yılı aşkındır bu dağlarda geziyorum. Gezerken de aynı zamanda fotoğraf çekiyorum. Tabii bu gezi esnasında karşılaşmak istemediğim manzaralardan biri de insanların canice katlettikleri hayvanların ölüleri. Bunları görünce gerçekten insanın vicdanı sızlıyor. Bu yüzden avcılık kesinlikle spor değil, cinayettir.
Buradan herkesin de duyarlı olmasını istiyorum. Hayvanların korunması konusunda ses çıkarmalarını, mümkünse avcı gördüklerine tepki vermelerini, doğa korumaya, jandarmaya bilgi vermelerini istiyorum.
Tamam, yukarıdakini demiyor musun? Tamam, buraya bakayım. Abi bu da çok güzel değil mi ya? Rengi falan harika bunun ya. Büyük bir tane var.